Ah, Supperboard'dayım, her an heyecan. Mobil oyunda rakiplerim hayal bir rüya sanki zaman. Parmaklar hızla, stratejiyle dolu. Ekranda savaş dostum, burası tam bir sulu.
Invincible G T G isimli oyunun ikinci bölümünden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, daha evvel devamı gelecek demiştim. Ee, oyunda birazcık geliştim. Farklı kahramanlara da sahip oldum kartlar açarak. Şimdi e, oyun bildiğiniz üzere bıraktığınız zaman şu şekilde kendi başına savaşıyormuş gibi bir şeyler yapıyor. Ee, A F K kasıyor daha doğrusu. Biraz elde ettiğimiz ödüller bu. on iki saat boyunca en fazla biriktiriyor, e, bu ödülleri. on iki saat sonra biriktirmiş olduğu ödüllerin üstüne yeni ödül birikmiyor maalesef. O yüzden on iki saat dolmadan bunları toplamanız lazım. Ee, evet, daha belki eventten ödüllerimizi elde etmişiz. Buna tekrar play again diyelim. Bu arada e, burada çok önemli bir özellik var. E, bu event bölümlerine rank atlatabiliyoruz. Bakın şu sağ altta rank var. Bir para var. Bunu topluyoruz. Oyunda oynadıkça zaten geliyor. Bu parayla birlikte bakın rank attırdım ve e, şöyle göreceksiniz. Hem kişi sayısını arttırıyor hem de örnek veriyorum, e, bu şey e, event beş saat sürüyorsa bunu altı saat yedi saate çıkartıyor. Evet, bu mesela e, üç saat elli dokuz dakika boyunca bunlar burada savaşacak. Şimdi diğer eventteki ödüllerimizi de alalım. Ben bunların hepsini rank atlattım ve e, sürelerini uzattım. Bakalım şu anda oyun parası kalmadığı için rank atlatamıyorum. Hepsi tekrardan yeniden başlasın. Claim demiyorum çünkü otomatik olarak claim yapıyor. Topluyor ödülleri. Gördüğünüz üzere itemlar da elde ediyor. <laughs> Evet. Eventlerin hepsi yeniden başlasın. Evet. Multiverse Arena'da lig atlamışım. Multiverse Arena dediği de e, aşamalı, ilerlemeli bir bölüm. Evet, karşınıza bu şekilde güçleri olan insanlar geliyor. Ee, benim dört tane biletim var. Bu bilet gün içerisinde size zaten ikişer adet veriyor. üçtü galiba, pardon. Bir adet vardı benim. Evet, üç tane veriyor. Ee, Şimdi bakalım burada otuz altı K, yirmi üç K gücü olan biri var mesela. Bununla bir battle yapalım. Otomatik diyelim. Evet, bizden güçsüzmüş bu. Ama vuruyor şu arkadaki özellikle. Hmm. Evet, bir tek o kaldı zaten. İn aşağı lan. İn lan, öl. Öldün, çık. Evet, bunu da indirdik. Rankımızı yükseltiyoruz bu arada. Rank. Evet, bununla da yeni bir battle daha yapalım. Oyun zevkli bir oyun. Ee, sürekli başında durmanıza gerek e, olmayan bir oyun. Arada girip geliştirip çıkabilirsiniz. Dediğim gibi on iki saat boyunca ödülleri biriktiriyor. Ama on iki saatte ödülleri alırsanız sizin için çok daha iyi olur. Ve kaybettik bunu. Bunu kaybettik. Evet. Maalesef defeat oldu. Gördüğünüz üzere. Evet. Şuradan refresh yapalım. yirmi yedi K'lık biri var. Onu bir deneyelim bakalım. Dişimize göre mi? Evet, bu dişimize göre. Bu, bu da çok çabuk iniyor. Çok hızlı. Çok hızlı götürdük bunu diyeceğim ama birden bizim canımızı yüklüce indirdi. Tamam, bitti. Süper gücüyle inanılmaz emdi bizi. Şu yirmi dokuz K'lığa bir bakalım. Dişimize göre mi yoksa bizi götürür mü? Evet, havada çarpışıyorlar. Göklerde kartal gibiydim diye bir şarkı var ya. Tam o ikisinin savaşına göre. Evet. Yani. Bizden üç kişi ölü, şu an iki kişi yaşıyor. Tamam. Aldık. Güzel. Bir tane jetonumuz kaldı. O, o jetonumuzu da kullanmayalım. Şu an maksat size zaten geliştiğimizi gösterebilmekti. Battle log dedi. Daha evvel siz de bu arada siz A F K iken sizle oynayanları da buradan görebiliyorsunuz. Biz nasıl başkası adam A F K şu an battle yaptık. Adam bunun e, loglarını görebiliyor. E, burası Kutudan karakter çıkarma diyelim aslında. Kutu değil ama karakter çıkarma şeyi. Yenileyelim bakalım. Burada bizde olmayan Darkwing var. Ve Flexen Soldier var. İki tane de e, karakter açmak için eşyamız var. Ve Flexen Salt çıktı. Güzel oldu ama common bir karakter. E, yani bize şu lazım. Bu bizde zaten mevcut. E, bunu harcamayacağım bu parayı onun için. Bunu da harcamayacağım. Evet, şimdi burada bizim işimize yarayacak eldivenler vesaire var. Bu purchase all item diyor. Bütün itemleri satın alabilirsin diyor. Bütün itemleri satın alabileceğin, normalde bu kart bende yokken e, para yazıyor. Şu para. Atıyorum e, yüz yetmiş sekiz paraya bunların hepsini alabilirsin diyor. E, üç tane yenileyebiliyorum. Farklı bir şey arıyorsan item eğer. E, bana bu kart bir dungeon'dan düştü ya da bir oyundan düştü. Bunun hepsini ben bir alayım. Hem de burayı yenilemiş olalım. Ee, karakterleri geliştirmeniz için size lazım olan Hero Special X P diyor. Karaktere özel e, X P diyor. Bu olduğu zaman bunlarla karakterlerinizi geliştirebiliyorsunuz. Ama burada mesela iki tanesi bir milyon X P çok bir şey değil zaten. Şunu almayacağım. Çok para istiyor çünkü. Evet, burada ilk defa bunu harcıyorum. Parayı daha yeni biriktirdim ve ne işe yaradığını bilmediğim bir şey geldi. Henüz bilmiyorum. Şu karakter güzelmiş ya, Elit. Ah. Monster Girl mü? <laughs> Monster Girl diyor ya. Neyse. Bir de burada Aliens diye bir şey açıldı. Bu da ilerlemeli. Siz A F K iken yine on iki saat boyunca e, ödül biriktiriyor ve ben on iki saati burada sizle konuşarak geçirdim. Toplamadım. Evet, onu da alalım ve battle'ını yapalım. Günlük battle'ını bunun. Bakalım. Biz otuz altı burada bu arada gücümüzü gösteriyor. Gördüğünüz üzere otuz altı nokta üç K gücümüz, yirmi beş nokta yetmiş beş K'da onların gücü. Biz bir battle diyelim. Bunları yüksek ihtimal yalar yutarız. Yok ederiz. <laughs> Benim beyin beyin kafa adamı yedi. Bak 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 bak. Hareketlere bak bak. Vur oğlum. Yok et. Helal size lan. Ya böyle ölürsün işte. Yürü. Ödülümüzü de alalım. Ve ee, bunlar burada kasmaya devam etsinler. Region üç Wave yetmiş altıymış. Bayağı ilerlemiş. Karakter geliştirme bölümümüze gelelim. Ee, elli dokuz diyor ve altmış level yaptık. Çok şükür altmış level yapabildik. Şimdi ben e, neyse bunda yokmuş. Bunun kıyafetini giydirelim. Kıyafeti giydirdikten sonra da kıyafetine bir auto select deyip geliştirme yapalım kıyafetimize. Artı basma diyelim. Evet, bunda bir şey kalmadı. Bunda da kıyafet giydirme var. Sen de giy. Reis sen de kıyafetsiz olmaz, çıplak geziyorsun. Evet. Siz de giyin bebişlerim. Evet, bunda geliştirme var. Bunu da harcayabiliyorum. Evet, bunun levelini gidebildiği yere kadar yetmiş dokuz level oldu. Bu arada yüz kırk levele kadar çıkıyormuş. Bunda daha yeni dikkat ettim. Oynuyorum ama dikkat etmemiştim. Evet, Flex'in oldu. Kıyafet giydirelim. Bu da çıplak gezmesin. Pantolon giyse yeter. Başka da bir şey yok zaten giyecek. Evet, baya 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 bir level verdik. otuz dokuz level oldu. Güzel oldu. Bunun da şeyi var. Siz bir abi. Esas ben benim bu taş adamım ya. Tamam. Taş adam da güzel gelişti. Ee, Demi yükseltelim. Hellboy'a benziyor kendisi. Adeta bir Hellboy. Evet, bunlar otuz dokuz level oldu. Şimdi bu amca çocukları, bunlar yükselmiyor. Burada hala yükseltebileceğim bir şey var ama ben mi görmüyorum? Çünkü ışığı yanıyor. Ha, şunlar var. Rank up. Ha, bu üçünü evet rank geliştirip birleştirip karakteri ee, zaten bitiyor. Tamam. Claim diyelim. Evet, şimdi seni rank up yapalım. Ee, savaştayken rankını yükseltemiyorsunuz. Rank up'ı yapamıyorsunuz. Ee, gelişmelerini yapabilir, geliştirmelerini yapıyorsunuz ama rank up'ı maalesef yapamıyorsunuz. Burada otuz sekiz hero'dan on beşini topladığım gösteriyor. Şunu istiyorum ya. Monster Girl çok enteresan.
Evet, rarlara gelelim. Bizde rarlar çoğu var. Bu yeni çıkan karakterimiz zaten. De bunları hala niye gösteriyor ben anlamıyorum ki ya. Bir kere tıkladığım zaman gitmesi lazım artık yani. Bu artefaktlardan henüz bende olmadığı için ne işe yaradığını daha öğrenemedim. Karak- oyun geliştikçe, karakterler geliştikçe ortaya çıkacak. Bakalım. Camping bir yapalım. Camping'de en son e, gelişemedim. Yani devam edemedim. Beni yiyorlardı. Bu arada free ödüllerimizi almayı unutmayalım. Bedava ödüllerimizi de alalım. Var mı? Evet, free varmış. Işığı yandığına göre var demek zaten kardeşim. Event deal'lar diyor. Event anlaşmaları. E, parayla bir şey satın almayacağız. Her oyuna da para yatıramayız yani. Değil mi? Buradaki günlük görevlerimizi almayı unutmuyoruz. Şurada ışıkları yanıyor. Claim diyelim. Alalım. Buradan da claim deyip bunu da alalım. Ondan sonra ana ekrandan misyon, yani mission görevlerdeki elde ettiğimiz ödülleri elde edelim. Burada noktalar var, görüyorsunuz. O noktalardaki ödüllerimizi de alalım. Hepsine claim diyoruz. Gelişmemiz açısından bunların hepsini toplamanız lazım. Bir battle'ımızı yapalım. Ondan sonra ee, videomuzun sonuna gelelim. Invincible G T G'nin ikinci bölümünü e, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, kanalımı takip etmeye devam ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sayenizde yavaş yavaş gelişiyoruz. elli kişiyi geçtik. E, çok kısa bir sürede. Yorumlarınız da e, çok önemli. Mutlaka yorum bırakın. Beğeni atın ve kanalı takip edin. Ve seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videonun sonuna geldik. Seviliyorsunuz.